Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Bugün yine akşam saatine kaldım video çekebilmek için. Ee, şöyle size yine setler hazırladım. Bunların hepsini tek tek göstereceğim. Ee, toparlama yaparken şöyle birden aklıma geldi. Güzel setler ayarlamaya çalıştım. Şöyle setlere de bir, iki, üç, dört, beş diye yazdım arkadaşlar. beş tane set hazırladım. Ee, numaralar verdim. İstediğiniz setlerin e, numarasını yazarak WhatsApp'tan bana resim atabilirsiniz. Ee, geçen günkü hazırladığım setler satıldı arkadaşlar. O yüzden yeni setler yapmaya karar verdim. Şöyle bir tane süt kaktüs arkadaşlar, bayağı büyük. Neredeyse otuz santim vardır. Şöyle bir tane büyük e, doğa çiçeği. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde gayet güzel ve sağlıklı. Şöyle bir tane de yine uzun yapraklı doğa çiçeği. E, balkon çok karanlık olduğu için ışık yetersiz oldu. O yüzden böyle e, odada bir video çekiyorum arkadaşlar. Bu birinci set, şöyle koyalım. E, almak istediğiniz seti dediğim gibi numarasını söylemeniz yeterli. Şöyle gayet güzel, canlı, ışıl ışıl yaprakları. Bir de süt ağacı arkadaşlar. Şöyle birinci setimiz bu. İki tane doğa çiçeği ve bir tane süt ağacı. Bu beş yüz lira arkadaşlar, biliyorsunuz. üç yüz, iki yüz ellilik ve yine yetmiş beş yüz liraya sattığımız bir süt ağacı. Toplamda altı yüz liraya, altı yüz liraya da geçiyor ama biz beş yüz lira diyoruz. Böyle ağzı düz bir set. Şöyle arkadaşlar, ikinci setimizde bir menekşe, bir siningia, bir tane de özel tür e, begonya. Şöyle şunun renginin güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel. Yeni yaprakta geliyor şuradan. E, bir tane özel tür Picasso menekşe, bir tane siningia arkadaşlar. Fuşya e, çiçekli olan bir tane de e, dikenler tacı, şöyle kırmızı çiçek açan, yani şöyle yanlarından artık e, dallar vermiş. Anaç formuna geçmiş. Çok büyük değil ama e, güzel bir tür. Yerli türlerden arkadaşlar, özel türlerden değil. E, bu şekilde ikinci setimiz de bu. Yine beş yüz lira. Yani setlerin hepsinin e, fiyatını aynı yapmaya çalıştım. E, sizin yapmanız gereken beğendiğiniz setin sadece numarasını bana söylemek. E, şu şekilde üçüncü setimizde yine doğa çiçeği, sivri yapraklı ve bu arkadaşlar. Üçüncü setimizde tabii bunlar küçük boy değil, bayağı büyük boy doğa çiçekleri. Susamışlardı, su verdim.
Şöyle arkadaşlar, diğer setimizde yine doğa çiçeklerinden oluşan bir set. Şöyle bu da dört numara. Şöyle gözüksün. Şöyle pembe çizgileri olan çift çizgili şöyle çok güzel bir doğa çiçeği. Yine bir tane daha doğa çiçeği arkadaşlar. Bu da e, farklı bir doğa çiçeği. Sivri yapraklı dediğim. Şu şekilde arkadaşlar. Yine üç tane e, doğa çiçeği. Hatta buna bir tane farklı bir şey daha ekleyebilirim. Ona bir tane de Japon ekleyelim. Evet, şimdi buna bir tane de Japon ekledik. Şöyle. E, bu sette yine arkadaşlar beş yüz lira. E, set numarası dört bu şekilde. Sıra geldi beşinci setimize. beşinci setimizde de yine doğa çiçeklerinden oluşan arkadaşlar bir set. E, elimdeki stokları bitirmek istiyorum ve yeni türler getirmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle e, kampanyalar yaptım. Umarım hızlıca satılır ve farklı türlerden çiçekler getiririm. Şöyle arkadaşlar, bu beşinci setimiz de şöyle nereye yazdım? Şunu alalım. Şöyle bu da beşinci setimiz. Bu da yine aynı şekilde arkadaşlar beş yüz lira. Ee, şunda sadece üç tane var. Onlar da büyük boylu arkadaşlar. O yüzden e, ona üç tane ekledim. Yine e, her pakete sürpriz bir hediye, dal, çelik veya bir fide. Elimde e, o an ne varsa ondan ekleme yapıyorum. Bu şekilde hepsini tek tek sizlere göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu da birinci set. Evet arkadaşlar, bugünkü videom böyle kısa bir video olsun. Yaptığım setler, e, istediğiniz seti e, ilk aldım diyen arkadaşlar göndereceğim. Yarın kargo yapmıyorum. Cumartesi e, kargo çıkışım olacak. Ona göre e, yani yarın değil öbür gün kargolarınız e, yola çıkacak arkadaşlar. Böyle kısa bir video olsun bugün. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bol çiçekli günleriniz olsun.